Hop. Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Gun 3D'ye devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne zaman oynamıştık? Hatırlamıyorum ama ekrana koymuşumdur. Heh, ben de diyorum bu kayıt şeyi nerede, nereye gitti? Evet arkadaşlar, bayağı aylar geçmiş olmalı. Hatta bir yıl geçmiş de olabilir, tam bilmiyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gelişmiş halde görüyorsunuz beni. <laughs> Arkadaşlar bugün neler yaşandı söyleyeyim. Çünkü neden olmasın? Bugün arkadaşlar ben sıfır kademedeydim bu sezonda. Zaten sezonun yani Pixel Pass'ın 2 günü kalmıştı. Ben de tek bir günde şu silahı aldım. Bu silah böyle karşıma çıktı bir videoda. Ondan sonra oyunu indirdim. Ondan sonra bir baktım adamlar bu silahla beni öldürüyor. Ben de dedim bunu alayım dedim. Bir baktım 43. kademede duruyor. Ondan sonra kasayım dedim 2 günde ve bir günde kastım arkadaşlar. Bak daha 0 0'daydım, 0 0 0 kademedeydim ve oraya kadar geldim ben. Bir günde bir. Şu görevleri tamamladım, görevleri. Tabi görevler yok. Neyse silah sistemi göstereyim böyle. Eskisi de çok farklı yok galiba, tam bilmiyorum. Bu var arkadaşlar. Portal çekiyor. Bu silah zaten yeni aldım. Bunu da bir mini oyunlarda olan arenada oynamak isterim. 47 mi? Arkadaş ne ara geçti? Daha bugün 37 idik de be. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Evet, devam ediyoruz derken o. Baksana tek atıyor. Bu arada ben basmıyorum ateş tuşuna. Otomatik. <laughs> Abi bir de animasyonu var. Çok güzel. Zaten her bir silahın animasyonu. Aa, kalp çıkartıyor. Yani doğru ki kedi olduğu için kedileri kim sevmez değil mi? Ben de seviyorum ama eve almıyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki bu kediler bazen bir şeyler yapabiliyor. Lan lan. Kim bu? Kim benim? Kim benim? Lan. Bırakın. Bırakın peşimi.
Bak, bak beni rahatsız ediyorsunuz ha zombiler. Bak şöyle bir bombayı bırakalım. Oo, çok sert. Çok yavaş, çok yavaş ateşliyor biliyor musunuz? <sighs> Portal silahını bilmeyen varsa şöyle göstereyim. Şöyle bir yere atayım. Ya abi niye bazen bak ya neden işe yaramıyorsun bazen, niye? Ha? Bak. Bak ne yapıyor bu biliyor musunuz? Heh, ışınlıyor sizi. Hop. Abi zombileri böyle trolleyebilirim. <laughs> Çok güzel. Aa, kapandı. Tüh. Oo, bu silah da güçlü. Çok güzel. Baya güzel ha bu silah. Neymiş bu silahın adı? Bakmadım da. Tamagotchi 6 patlar. Daha kısa bir şey yapamaz mıydınız? Abi neden bu kadar uzun ismi? Arkadaşlar sefer haritasını da oynamamı istiyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Sefer haritası biliyorsunuz ki bossların olduğu böyle yaratıklarla savaştığınız bir mod. Ve ben şunu sanal dünyalara geçmek istiyorum ama 18 yıldız topla diyor. Ya neden 18 yıldız arkadaş, niye? Ya bu olmasaymış keşke ya. Gerçekten bu çıkmasaymış. Bu daha iyiymiş be. Ben buradaki boss'u yendim yani sondaki. Niye o geldi ki şimdi ya? Üf. Yani ne güzel geçmiştim ben. Neyse, ölüm maçımı, konum kapmaca mı? Ha doğru vardı. Bayrak kapmaca, düello, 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 düello. Nerede savaşalım? Bu niye burada acaba, hiçbir fikrim yok ama. Böcek tapınağına bir oynayalım. Ben uzun zamandır girmediğim için. Bağlanıyoruz. Örümcekten bağlanıyoruz. Neyse, saçmalamaktan bakalım. Ve savaş. İnternet. Türk Telekom bile kullan. Oh, oh shit.
Ne olur öl, ne olur. Kaç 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 kaç. Şunu şuraya bir koyalım Allah aşkına. Lan bu adamı ben bir yerde tanıyorum. Öl, öl. Lan. Lan maç bitiyor. Hayır ya, daha yeni geldik ya. Arkadaşlar daha yeni başladık. İlk adımı kafadan vurduk. Biraz prolaşmaya başladım tabii. Dırırı, rı, dırırırırı, dom, dom, dırırı, rı, dırırırırı. Video bitti. Sen niye hala buradasın? Ama videoyu kapatmadan önce videoyu beğen. Yoksa bu olur. Beğen! Son.